Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle Puzzle Storm oynayacağım. Storm pardon. Şimdi hamle yaptığım anda başlayacak. Ve bunu hiç yapmadım. Yanlış yapınca süre gidiyor. Ee, doğru yapınca bir şey olmuyor. Sadece şuradaki sayı artıyor. Yani süre artmıyor. Arada bir süre de artıyor. Ama süre çok fena eksiliyor. on saniye, on saniye. Ah, süremiz çok azaldı. Allah. Evet arkadaşlar, yedi tane bulmaca çözmüşüz. Hamle sayısı yirmi üç, başarı oranı elli beş nokta iki, combo altı, süre yüz altı saniye, hamle başı süre dört nokta altı bir saniye, azam, azami zorluk bin yüz yetmiş beş. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançta kalın.